Evet sevgili arkadaşlar, bugün Windows Update yani Windows onda güncellemeler nasıl kapatılır onu göstereceğim. Normalde güncelleştirmeleri kapatmamamız daha iyidir. Ama kapatmak isteyen arkadaşlar var. Deneme amaçlı kapatabilirsiniz. Geri açın ama. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Ee, Windows sekizde işlem merkezi yazıyorduk arama butonumuza. Bizim için de öyle bir şey yazıyorum, çıkmıyor. Bunu da değişik bir ayardan kapatıyoruz. İlk önce C T R L Alt Delete tuşuna tıklıyorum. Görev yöneticisini seçiyorum burada. Seçtikten sonra görev yöneticisini seçtikten sonra hizmetleri aç diyorum. Tıklıyorum. Ve hizmetlerimiz geliyor. Hizmetlerden alta doğru gidiyoruz. Buradan Windows Update çalışıyor şimdi. Windows Update'i tıklıyoruz. Buradan devre dışı diyoruz. Uygula diyorum ve durdur diyorum. Şimdi Windows Update'imiz artık çalışmıyor. Windows güncelleştirmeleri artık almıyor. Ayarlara girelim, deneyelim ve görelim. Ayarlar. Gördünüz mü? Bir sorun oluştu diyor. Ee, artık Windows güncelleştirmelerimiz, update'imiz çalışmıyor. Bu kadar arkadaşlar. Geri aktif hale getirmek için geri hizmetlere gideriz. Kendisini burada bulacağız Windows Update'i. Kendisi burada. Windows e, Update'imiz. Geri tıkladığımız zaman e, otomatik ve uygula dediğimiz zaman, yeniden başlat dediğimiz zaman artık e, Windows Update'imiz e, artık çalışıyor. Deneyelim. Biraz bekliyoruz. Kendisi güncelleştirme varsa bulacak, yoksa yok diyecek. Tamam, bir güncelleştirmemiz varmış. Böyle geri güncelleştirmelerimiz çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.